Eğer altmış yaşın üzerindeyseniz, sofranıza koyduğunuz her lokma, benimsediğiniz her alışkanlık ve sağlıklı sandığınız her sebze doğrudan kalbinizi etkileyebilir. Ama size desem ki, her gün yediğiniz bazı sebzeler, evet, sebzeler aslında kalbinize yavaş yavaş zarar veriyor olabilir. Yıllardır muayenehaneme gelen birçok yaşlı hastamda bunu defalarca gördüm. İnsanlar sağlıklı yaşamak için çabalıyor, sebze ağırlıklı besleniyor, şekeri azaltıyor, kızartmadan uzak duruyor. Ama bilmedikleri bir şey var. Bazı sebzeler, özellikle yanlış pişirildiğinde ya da kullandığınız ilaçlarla birleştiğinde kalbinizi sessizce yıpratabilir. Kimi tansiyonu yükseltir, kimi hayat kurtaran ilaçların etkisini azaltır. Hatta bazıları artık eskisi kadar güçlü olmayan bağışıklık sisteminiz için ciddi bakteriler barındırabilir. Bu videoda sizden bir ricam var. Lütfen bu beş sebzeyi ya hayatınızdan çıkarın ya da pişirme şeklini değiştirin. Çünkü zamanla değil, bugün alınan küçük kararlarla kalp korunur. Şimdi size her sebzeyi tek tek anlatacağım. Neden riskli olduklarını, nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve hangi alternatifleri gönül rahatlığıyla tercih edebileceğinizi açıklayacağım. Ve güzel haber şu, bu riskler tamamen önlenebilir. Yeter ki neye dikkat etmeniz gerektiğini bilin. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bu listedeki ilk sebze büyük ihtimalle şu anda buzdolabınızda duruyor olabilir. Videoya geçmeden önce eğer henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone ol tuşuna basıp bildirim zilini açmanızı öneririm. Böylece sadece size özel hazırlanmış sağlık önerilerini kaçırmazsınız. Eğer videoyu faydalı bulursanız yorumlara bir yazın. Eksik kaldıysa veya geliştirmemi istediğiniz bir şey varsa lütfen sıfır yazarak fikirlerinizi paylaşın. Sizi dinlemek benim için çok kıymetli. Bu içerik yalnızca genel bilgilendirme amacı taşımaktadır. Kişisel sağlık tavsiyesi yerine geçmez. Özel bir sağlık durumunuz varsa mutlaka bir uzmana danışın. Hazırsanız, şimdi kalbiniz için düşündüğünüzden daha zararlı olabilecek ilk sebzeye geçelim. bir.
Ispanak, kalp ilacının etkisiz kaldığı an. Ispanak, yıllardır bize süper besin olarak anlatıldı ve çoğu kişi için gerçekten de faydalı bir sebze. Ama ya size desem ki, özellikle kalp ilacı kullanan altmış yaş üstü kişiler için ıspanak bazen sessiz bir tehlikeye dönüşebiliyor. Ben Doktor Mehmet Erdem, kalp cerrahı olarak sağlıklı beslendiğini düşünen pek çok hastamın aslında farkında olmadan tedavisini zayıflattığını gördüm. Ispanak, K vitamini açısından oldukça zengindir. Bu vitamin, kanın pıhtılaşması için gereklidir. Ancak burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Kalp krizi. Felç ya da ritim bozukluğu geçirmiş hastalarda sıkça kullanılan kan sulandırıcı ilaçlar, örneğin warfarin, K vitamini ile fazla etkileşime girerse ilacın etkisi azalabilir. Kan tekrar koyulaşır ve bu da pıhtı riskini artırır. En tehlikeli kısmı ise şudur. Çoğu kişi bu etkileşmenin farkında bile olmaz. Kendini iyi hisseder. İlacın işe yaradığını sanır. Ama bu sırada vücut içten içe korunmasız kalır. Ben sadece her gün yeşil smoothie içtiği veya büyük salatalar tükettiği için tekrar tekrar pıhtı geçiren hastalara şahit oldum. Niyet iyi ama sonuç tehlikeli olabiliyor. Şunu net söyleyelim. Düşman ıspanak değil. Asıl sorun dengesiz ve habersiz tüketmektir. Eğer ıspanak yemek istiyorsanız ölçülü ve düzenli tüketin. Ve özellikle beslenme şeklinizde değişiklik yaparken mutlaka doktorunuza haber verin. Çünkü yedikleriniz ilacınızı destekleyebilir de, etkisiz hale de getir- getirebilir. Gerçek şu ki, her sebze her yaşta aynı faydayı sağlamaz. Bazıları farkında olmadan, kızartmadan daha çok zarar verebilir. Peki, ıspanak kadar masum görünen ama damarlarınızda gizli tehlikeler yaratan başka hangi sebzeler var? Şimdi buzdolabınızda büyük ihtimalle duran bir başka tanıdık sebzeye geçiyoruz. Görünüşte masum ama içindeki tuz miktarıyla adeta cipsle yarışıyor. Eğer hala bizimleyseniz ve bu bilgiler size faydalı geldiyse, yorumlara bir yazarak bize destek verebilirsiniz. Hazırsanız, şimdi ikinci sebzeye geçelim. Bu da sofrada çoğu zaman eşlikçi gibi duran ama aslında Kalbi yavaş yavaş zorlayan bir yiyecek. iki. Salatalık turşusu, kalbinizin etrafında sessizce sıkılan tuz tuzağı. Şimdi ikinci sebzeye geçiyoruz. Salatalık turşusu. Çıtır, ekşi ve çoğu zaman sandviçin yanına yakışan o tanıdık tat. İlk bakışta masum, hatta ferahlatıcı gibi gelir. Ama altmış yaşın üzerindeyseniz, hele ki yüksek tansiyon geçmişiniz varsa, bu küçük lokmalar fark etmeden kalbinize yük bindiriyor olabilir. Çoğu insan birkaç dilim turşunun bir zararı olacağını düşünmez. Ama gerçek şu, o yeşil dilimler tuzlu salamura içinde uzun süre bekletiliyor. Hatta tek bir porsiyonda bin miligramdan fazla sodyum olabilir. Bu da yaşlı bireyler için önerilen günlük tuz miktarının neredeyse üçte ikisi demek. Ve tuz sadece bir tat verici değil, vücutta su tutarak kan hacmini artırır. Damarlarınıza baskı yapar. Kalbinizi daha fazla çalıştırmak zorunda bırakır. Zamanla bu durum yüksek tansiyona, damar sertliğine ve sonunda kalp yetmezliğine yol açabilir. Bazı hastalarım bana geldiğinde, "Hocam, yağlı yemeği bıraktım, yürüyüş yapıyorum, alkol bile içmiyorum ama tansiyonum bir türlü düşmüyor" derlerdi. Sonra sofradaki o küçük turşu tabağının aslında nasıl büyük bir etki yarattığını fark ederdik. İşin korkutucu yanı şu, tuzun yarattığı zarar kendini hemen belli etmez. Ne bir ağrı olur, ne bir uyarı. Ta ki bir gün ansızın gelen göğüs ağrısına ya da felç haberine kadar. altmış yaş üzerindeki kişilerde böbrekler tuzu eskisi kadar iyi süzemez. Damarlar ise daha hassas hale gelir. Turşular, konserve sebzeler, hatta sağlıklı sandığınız bazı çorbalar bile gizli tuz kaynakları olabilir. Evde yemek pişirmek, etiket okumak ve tuz yerine limon, sarımsak ya da baharatla lezzet vermek düşündüğünüzden çok daha fazla fayda sağlar. Ama bilin ki mutfaktaki tek gizli tehlike tuz değil. Şimdi bir başka sebzeye geçiyoruz. İlk bakışta tamamen zararsız gibi görünüyor. Ama aslında her lokmasıyla vücudunuzda yangın çıkarıyor ve kan basıncınızı sessizce yükseltiyor. Hadi gelin şimdi bu sebzeye daha yakından bakalım. üç. Acı kırmızı biber. Kalbinizi yavaşça yoran ateşli tat. Şimdi üçüncü sebzeye geçiyoruz. Acı kırmızı biber.
Pek çok kişi için sadece bir baharat değil, aynı zamanda bir hatıra, bir gelenek, bir alışkanlıktır. Özellikle bizim kuşak için yemek sadece karın doyurmak değildir. Aynı zamanda geçmişin kokusu, annenin eli, dost sofralarının sıcaklığıdır. Ve o sofralara da en çok acı biber yakışır. Bir tutam biber, biraz acılı çorba, ağza gelen hafif bir yanma, lezzetin ta kendisi gibi gelir. Ama ne yazık ki bu küçük sebze farkında olmadan kalbinizin içinde bir kıvılcım yakıyor olabilir. Özellikle yoğun acı içeren biberler vücutta birçok tepkiyi harekete geçirir. Sinir sistemini uyarır. Adrenalini artırır ve kalp atış hızını yükseltir. Genç ve sağlıklı biri için bu etkiler tolere edilebilir. Ama altmış yaşın üzerindeki kişilerde damarlar artık daha sert. Kalp ise daha hassas hale gelmiştir. İşte bu noktada fazla uyarı tehlikeli hale gelir. Muayenehaneme gelen bazı hastalarımda baharatlı bir yemekten sonra çarpıntı, göğüs sıkışması veya tansiyon yükselmesi gibi şikayetler gördüm. Ama hiçbiri bunun biberden kaynaklanabileceğini düşünmemişti. Sorun sadece acı tadı değil. Asıl mesele vücudun buna verdiği stres tepkisi. Damarlar gerilir. Tansiyon yükselir. Eğer daha önce kalp rahatsızlığınız varsa ya da tansiyonunuz zaten yüksekse, tek bir acı yemek bile kalbinizi düzensiz ritme sokabilir. Hatta krizi tetikleyebilir. Üstelik bu etki zamanla birikir. Sık tüketilen acı biber damarlarda kronik iltihaba yol açabilir. Bu da kalbiniz için gerekli olan sağlıklı dolaşım yollarını yıpratır. Ama hemen endişelenmeyin. Hayatın tadı kaçsın demiyoruz. Lezzetli yemekler için illa yakıcı ateşe gerek yok. Taze otlar, sarımsak, zencefil ya da limon gibi hafif aromalarla yemeklerinizi hem nefis hem kalbiniz için zararsız hale getirebilirsiniz. Vücudunuzu dinleyin. Bazı tatlar size tanıdık ve rahatlatıcı gelebilir. Ama o rahatlık kalbinizi yormamalı. Şimdi size şöyle sorayım. Peki ya doğanın şifası diye bilinen Ama çiğ tüketildiğinde riskli hale gelen bir başka sebze daha varsa, sıradaki sebze tam da böyle bir örnek olacak. Por. Çiğ sarımsak, doğanın ilacı bazen kalbe zarar verebilir. Sıradaki sebzemiz, yıllardır doğal şifa kaynağı olarak bilinen bir lezzet, sarımsak. Kolesterolü düşürmesi, kanı inceltmesi ve kalbi desteklemesiyle tanınır. Pek çok kişi, özellikle de ileri yaşlardaki bireyler, sarımsağa büyük bir güven duyar. Kimisi yemeğe çiğ olarak ekler. Kimisi sabahları bir dişi yutar. İlaç gibi, evet, sarımsak güçlüdür. Ama her güçlü şey gibi yanlış kullanıldığında zarara dönüşebilir. Ve ne yazık ki çoğu kişi bu ayrımı bilmez. Çiğ sarımsak oldukça etkili bir kan incelticidir. Kalp rahatsızlığı olan kişilerde sıkça kullanılan ilaçlarla, özellikle warfarin ya da aspirin gibi kan sulandırıcılarla birleştiğinde bu etki fazlasıyla artabilir. Sonuç: kan gereğinden fazla incelir. Bu da iç kanama, morarma ve bazı durumlarda hayati tehlike yaratabilecek kanamalara neden olabilir. Ben basit bir burun kanamasının saatlerce durmadığı, dışkısı siyaha dönen ya da bir anda tansiyonu düşen hastalarla karşılaştım. Hepsi de doğal yoldan iyileşiyorum diyerek sarımsak tüketmişti. Ancak mesele sadece kanama değil. Çiğ sarımsak fazla miktarda tüketildiğinde tansiyonu da hızlı bir şekilde düşürebilir. Zaten tansiyon ilacı kullanan biri için bu durum baş dönmesi, halsizlik, hatta bayılmaya yol açabilir. Kalp, yeterli kanı alamadığı an zarar görmeye başlar. Ve işte asıl risk burada başlar. İnsanı en çok zorlayan şey ise şu. Sanki her şeyi doğru yapıyor gibi hissedersiniz. Abur cubur yemezsiniz. Zararlı bir şey tükettiğinizi düşünmezsiniz. Hatta geleneksel bir yöntemle kendinize bakmaya çalışırsınız. Ama farkında olmadan vücudunuzu zora sokarsınız. Unutmayalım ki doğal olan her şey sınırsız değildir. altmış yaşından sonra vücudumuz hem yiyeceklere hem ilaçlara farklı tepkiler verir. Artık sağlıklı kararları sadece gelenekle değil, bilgiyle birlikte vermemiz gerekir. Sarımsağı seviyorsanız az pişmiş ve ölçülü şekilde tüketin. Ama günlük alışkanlık haline getirmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Peki, çiğ sarımsak bile bu kadar etki yaratabiliyorsa, daha da yaygın olan, her gün soframıza gelen ama gözle görülmeyen riskler taşıyan başka bir yiyecek olabilir mi? Şimdi sırada taptaze, çıtır, sağlıklı gibi görünen ama içindeki görünmez tehlikeyle kalbi zorlayabilen bir sebze var. Gelin yakından bakalım. Fine. Çiğ filizler. Masum gibi görünen bir çıtırtı. Kalbinizi zorlayabilir. Filizler. Taze, canlı ve sağlıklı görünür. Alfa alfa, maş fasulyesi ya da soya filizi gibi çiğ filizler. Hem lifli yapılarıyla hem de temiz enerji verdikleri düşüncesiyle övülür. Sağlığına dik- dikkat eden birçok kişi bu filizleri sandviçlere ya da salatalara gönül rahatlığıyla ekler. Ama bu narin görünen sebzelerin ardında özellikle yaşlı bedenler için gözle görülmeyen büyük bir risk yatıyor. Çünkü bu filizler sıcak ve nemli ortamlarda yetişir. Yani tam da iyileşkiç, koli, salmonella ve listeria gibi zararlı bakterilerin çoğalmayı sevdiği koşullarda. Genç biri bu bakterilere maruz kaldığında genelde mide rahatsızlığı ile atlatır. Ama yaş ilerledikçe bağışıklık sistemi zayıflar. Vücut artık enfeksiyonlarla savaşta daha yavaş ve savunmasızdır. Basit bir karın ağrısıyla başlayan enfeksiyon kısa sürede kana yayılabilir, susuzluğa, hatta kalp zarının iltihaplanmasına yol açabilir. Biz buna tıpta endokardit deriz ve bu durum yaşlı bir kalp için oldukça yıpratıcıdır. Yıllar içinde kalp hastalarımdan bazıları yalnızca çiğ filiz tükettiği için hastaneye kaldırıldı. Kalp ritimleri bozuldu, kalp yetmezliği ilerledi. Çünkü vücut enfeksiyonla uğraşırken kalbi onaramaz. Ve işin en acı tarafı şu: sağlıklı olmak için çabalıyorsunuz. Yeşil yiyorsunuz, taze yiyorsunuz, temiz yiyorsunuz. Ama zarar tam da fayda sandığınız yerden geliyor. Bu yüzden çiğ filizleri hafife almayın. Eğer tüketmek istiyorsanız mutlaka pişirerek yiyin. Hafifçe kavurmak ya da buharda pişirmek hem lezzeti korur hem zararlı bakterileri yok eder.
Çünkü kalbinizi korumak sadece ne yediğinizle değil, nasıl yediğinizle de ilgilidir. Ve unutmayın, vücudunuz artık yirmi yıl önceki gibi değil. Şimdi ise akıllara şu soru geliyor. Kalbi zorlayan bu yiyeceklerden sonra ne yemeliyiz? Neyle güç toplamalı? Neyden medet ummalıyız? Peki kalp dostu ne yemeliyiz? Bu noktaya kadar bazı sebzelerin kalbinize zarar verebileceğini öğrendiniz. Peki ya faydalı olanlar? altmış yaşından sonra kalbiniz mucize, diyetlere ya da çok yeni çıkan süper gıdalara ihtiyaç duymaz. Kalbiniz ona iyi davranan sade ve doğal yiyecekler ister. Buharda pişirilmiş brokoli, fırında havuç, hafif sotelenmiş kara lahana, haşlanmış tatlı patates, pişmiş domates. Bunların hepsi kalp dostudur. Ayrıca mercimek, yeşil fasulye gibi baklagiller de kan damarlarını korur. Kalbin üzerindeki yükü hafifletir. Bu sebzeler antioksidan, potasyum ve lif bakımından zengindir. Tansiyonu dengelemeye, damarları beslemeye ve ilaçlarla uyumlu şekilde çalışmaya yardımcı olurlar. Unutmayın, kalbiniz artık aşırıya değil, dengeye ihtiyaç duyar. Karmaşık değil, sade tabaklar, sert değil, yumuşak geçişler, radikal diyetler değil, düzenli alışkanlıklar. Ben yıllardır sadece ilaçla değil, tabaklarını değiştiren yaşlı hastalarımda da büyük farklar gördüm. Azar azar ama istikrarlı şekilde daha iyiye giden bir kalp. Bir kase haşlanmış sebze, bir tabak kuru baklagil, bir dilim kök sebze. Hepsi birlikte yılların yorgunluğunu hafifletebilir. Ve eğer aklınızda şu varsa, ama böyle yemekler lezzetsiz olur, hiç endişelenmeyin. Taze otlar, ölçülü sarımsak, zerdeçal, limon, bunlarla yemek hem lezzetli olur hem de kalbinizi yormaz. Yemek sadece bedeni değil, ruhu da beslemelidir. Ama artık ne yediğinizi biliyorsunuz. Şimdi sıra geldi ne yapmanız gerektiğine. Kalbinizin hala zamanı var. Kalbiniz doğduğunuz andan bugüne kadar sizin için hiç durmadan çalıştı. altmış yaşına geldiğinizde yaklaşık iki milyar kez atmış oluyor ve sizden hiçbir şey istemedi. Ama şimdi sessizce sesleniyor. Beni biraz fark et. Yaş almak, vazgeçmek değildir. Aksine daha bilinçli olmaktır. Gençken size iyi gelen birçok şey şimdi zararlı olabilir.
Aynı sebze yanlış zamanda ya da yanlış şekilde tüketildiğinde kalbinizi yorabilir. Ama güzel haber şu, hala geç değil. Zarar kalıcı değil. Bugünden atacağınız küçük adımlar vücudunuzu yeniden dengeye sokabilir. Ben bu dönüşümü gördüm. Eskiden yorgun, nefes nefese kalan, umutsuz hisseden yaşlı bireylerin birkaç ay içinde daha güçlü nabızlara, daha berrak zihinlere ve daha hafif adımlara kavuştuğunu bizzat yaşadım. Çünkü büyük bir şey yapmadılar. Sadece bedenlerini dinlediler. Seçimlerini değiştirdiler. Her gün biraz daha iyi olmaya karar verdiler. Mükemmel olmanız gerekmez. Tutarlı olmanız yeterlidir. Kalbinizin hala gücü var. Hala sevgisi, ritmi ve sizi yaşama bağlayan sesi var. Sadece kendiniz için değil, sizi seven aileniz, dostlarınız, bu hayatta kurduğunuz emek dolu düzen içinde var. O halde bugün başlayın. Tabağınıza yeniden bakın. Alışkanlıklarınızı gözden geçirin. Enerjinizi geri alın. Çünkü bir sonraki kalp atışı size ait ve onu korumak sizin elinizde. Bu videoda paylaştıklarımız sizi korkutmak için değil, güçlendirmek, bilgilendirmek ve desteklemek içindir. Şimdi sizden ricam, bu anlatılanlardan hangisi sizi en çok etkiledi? Hayatınıza neyi katmak istiyorsunuz? Yorumlara bir satır yazın. Birlikte öğrenelim, birlikte güçlenelim. Eğer videoyu faydalı bulduysanız yorumlara bir yazın. Eksik kaldıysa sıfır yazmanız da bizim için çok kıymetli. Kanalımıza abone olmayı, videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kalbinizin kıymetini bilerek, dolu dolu bir hayat yaşamanız dileğiyle.